Ben uzman diyetisyen Aslı İçingür. Bugün sizlere D vitamini ile ilgili tüm merak ettiklerinizi cevaplıyor olacağım. D vitamini vücutta fosforla birlikte kalsiyumun kemiklerde emilmesini, kandaki kalsiyum oranını dengeleyen bir vitamin ama bu aynı zamanda sinir sistemi, iskelet kas sistemi, hormonlar, bütün bu sistemlerde görevli olduğundan dolayı aslında vitamin demek tam olarak doğru olmuyor. Hormon gibi de davrandığından ona hormon da diyebiliriz. Ve yağda eriyen bir vitamindir. O yüzden de yağlı ortamlarda vücuttaki biyoyararlılığı artmaktadır. D vitaminin yüzde doksan beş en iyi kaynağı güneş ışınlarıdır. Diğer besinsel kaynaklarından çok az miktarda alabiliyoruz. Bunlardan bazıları ringa, uskumru, somon gibi yağlı balıklar, yumurta, yine kuru yemişlerden de D vitamini alabiliyoruz. Ancak güneş ışığı olmadan vücutta sentezlenmesi çok zor. O yüzden de hem sağlıklı güneş ışığından yararlanmak hem de vitamin desteği almak bu anlamda çok önemli. D vitamini eksikliğini kan tetkikleri sonucunda anlıyoruz. Özellikle bazı parametreler var tabii ki. Kandaki D vitamini düzeyine bakılıyor. Eğer yirminin altındaysa ciddi eksiklik, yirmi ile yirmi dokuz arasında yetersizlik, otuz ile elli nanogram bölü mililitre arasında olan kısım alt normal, elli ile seksen nanogram bölü mililitre olan kısım optimal düzey, elli ile yüz arasında olan kısım da üst normal olarak değerlendirilebilmektedir. Ama günümüz koşullarında salgın hastalıklar, soğukların gelmesiyle gribal enfeksiyonlardan dolayı da elli ve seksen arasında olmasını öneriyorum. D vitamini eksikliği sonucunda kalsiyumun kemiklerde depolanma oranı zayıflar ve biyoyararlılığı düşüyor. Kireçlenme gibi problemlerle karşı karşıya gelebiliyoruz. Osteoporoz, depresyon, raşitizm, bunun gibi birçok etkileri var D vitamini eksikliğinin. Yorgunluk, halsizlik, saçlarda ve tırnaklarda yine güçsüzlük, kırılma, bunların hepsi D vitamini eksikliklerinin içinde. Bir de D vitamini direkt metabolizmanın çalışmasıyla birebir etkili. O yüzden de eğer kilo verme sorununuz varsa, metabolizmanızın yavaş çalıştığını düşünüyorsanız D vitamini eksikliğinde gerçekten metabolizma yavaşlar ve kilo verme konusunda güçlük çekersiniz. Son yıllarda toplumda D vitamini eksikliğinin görülmesinin başlıca sebeplerinden bir tanesi hem beslenme konusundaki yetersizlik hem de güneş ışınlarından yeterince yararlanamamak. Çünkü burada en önemli şey güneş ışınlarının gelme açısı, derideki pigmentasyon, bunların hepsi D vitamini sentezini etkileyen şeyler. Ve yurdumuzda güneşli bir biliyorsunuz iklimimiz var. Genellikle Mayıs'la Kasım arasındaki mevsim bizim için güneşin en değerli ışınlarını alacağımız bir mevsim. Ee, burada önemli olan saatler var tabii. on bir ile üç aralığında Dizimizin altı ve kollarımız çıplak olacak şekilde güneşlenmemiz yaklaşık on beş yirmi dakika. Tabii açık tenli bir insansanız on beş yirmi dakika yeterli. Tabii koyu renkli bir insansanız bunun için birazcık daha otuz dakikaya uzatmalıyız D vitamini sentezi için. D vitamini biliyoruz deri altındaki kolesterolden sentezleniyor vücudumuzda. O yüzden de güneş ışınlarını doğru açıyla almamız bu anlamda çok önemli ve değerli. Özellikle eğer D vitamini yetersizliğiniz varsa günlük dozunuzu mutlaka doktorunuz ya da diyetisyeninizle belirlemeniz gerekiyor. Önerilen düzeyler bebekler için dört yüz internasyonel unit, yetişkinler için günlük alınması gereken doz bin internasyonel unit. Ancak tabi ileri düzey yetersizliklerinde bu oranın daha fazla iki bin internasyonel unite kadar çıktığı gözlemlenebilmektedir. Bunu kesinlikle doz ayarını doktorunuz, hekiminiz ya da diyetisyeninizle yapmanız çok önemli. Çünkü D vitamini yüksekliğinde, yani aşırı dozda alındığında da vücutta başka sağlık problemlerine yol açabilir.